MOTAŞ'a bakın, Esenlik'e bakın, Maski'ye bakın, Meksaş'a bakın, böyle köklü şirketlerine bakın. Yani bu kadar kötü, bu kadar kötü yönetilen ve bu kötü yönetimi daha kötü lanse eden başka bir belediye yok. 3 belediye başkanımız. Fotoğrafa bakıyoruz. Yani bir eksiklik var. Zorla çekilmiş bir eksiklik var. Ya bir düğünde isteksiz kız tarafının aileleri gibi. Ya teşbihte hata olmaz ama bak şu suratlara bakın. İlhan Geçit, Sami Er, Bayram Taşkın. Bayram Taşkın uykudan yeni kalkmış gibi. Zorla sanki bu toplantıyı gerçekleştiriyorlar. Maski'de bir toplantı yapmış. Evet, Maski. Sami Er'in sağındaki arkadaş Sinan Çeçen. Maski Genel Müdürü. Yani bana göre tarihin en kötü Maski Genel Müdürü diyebiliriz. Uzun zamandır ben bu kadar kötü bir yönetim görmedim. On binlerce insan İkizce'ye taşınıyor. İkizce'de kanalizasyon hattı yok. İçme suyu hattı yok. Halen İkizce birinci bölgede, bak ikinci bölge, üçüncü bölgeleri geçtim. Halen birinci bölgede 3 etap var. Sen maske olarak içme suyu vermemişsin. Kuyu suyuyla insanlar su içiyor. Ya bundan 4 ay önce İkizce'de Şubat ayında kavşak yapılacak dendi. 2 tane. Bütün blokları astılar. Halen kavşak yapamıyorsun sen İkizce'ye.